Hallo, merhabalar. Wie geht's? Nasılsın? Ja, danke. Teşekkürler. Mir geht's gut. Ben iyiyim. Ähm, das letzte Mal haben wir die Zahlen zwischen null und zehn gelernt. Ee, son dersimizde sıfırdan ona kadar e, saymayı öğrenmiştik. Artık yazılışını da ekliyoruz. Heute lernen wir die Zahlen zwischen elf und zwanzig. Bugün on bir ile yirmi arasındaki sayıları hem telaffuzunu hem de yazılışını öğreneceğiz. Um, okay, fangen wir an. Los geht's. Başlıyoruz. Elf, on bir. Elf, on bir. Elf, on bir. E büyük yazmış olsak, isime dönüştürmüş olsak, sıfat bu. Sıfattan isime dönüştürsek, elf peri demek. Bu da dipnot. Elf, elf, zwölf, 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 zwölf. Lütfen bu zwölf değil. Bir dili öğreniyorsak eğer, onun alfabesini, telaffuzunu tamamen benimsememiz lazım. Bu Z değil. Z. Diğer videomuzda, diğer dersimizde alfabeyi e, tek tek telaffuz ettiğimizde ne demiştik? Z. Das ist Z. Bu Z. Z değil. Zwölf değil. Zwölf. Gramerden ziyade telaffuzun daha önemli olduğunu düşünüyorum şahsen. Benim kendi fikrim. Telaffuza dikkat edelim. Zwölf, on iki. Zwölf, on iki. Dreizehn, on üç. Dreizehn, on üç. Dreizehn, on üç. Şimdi İngilizce öğreniyorum ve eğleniyorum kanalımda e, aynı konuyu işlediğimde orada şeyden bahsettik. on ile yirmi arasında bu e, kural geçerlidir. Önce birler basamağını okuruz, sonra onlar basamağını ekleriz. Drei, zehn gibi.
Fakat o sadece on ile yirmi arasında geçerli İngilizce'de. Almanca'da sonsuz sayısına kadar diyebiliriz. Ee, bu şekilde bu kural geçerlidir. Birler basamağı, onlar basamağı. Türkçenin tam tersi. on, üç diyoruz. Önce onlar basamağı telaffuz edilir, okunur. Sonra birler basamağı okunur. Almanca'da yirmiye kadar değil sadece, tamamen yüze, bine, sonsuza kadar bu şekilde devam ediyoruz. Drei, zehn. Ve aynı şekilde arada bir boşluk yok. İngilizce'de örneğin boş yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Birler basamağıyla onlar basamağının arasında boşluk olur. Almanca'da hayır. Hepsi rakam ne kadar uzun olursa olsun, sayı ne kadar uzun olursa olsun arada boşluk bırakılmaz. Peş peşe yazılır. Biraz uzun oluyor ama e, sonra gözünüz alışıyor. O dili benimsedikçe bazı şeylerin de e, alışıyorsunuz. Göz aşinalığı oluşuyor. Devam ediyoruz. Weiter. Devam. Dreizehn, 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 vierzehn, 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 fünfzehn, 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 sechzehn, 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 siebzehn, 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 achtzehn, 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 neunzehn, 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 neunzehn. Und zuletzt ve sonunda zwanzig, zwanzig, zwanzig. Das ist zwanzig. Bu yirmi. Okay. Um, telaffuza biraz daha detaylı bakalım.
Okunuş kuralı da diyebiliriz. Dreizehn. E, I yan yana gördüğümüzde direkt I diyoruz. E und I zusammen wird als I ausgesprochen. I. I. Ama burada I diyoruz. Ama burada yerleri değişirse eğer telaffuz tamamen değişiyor. İ'nin önünde değil de arkasında durursa eğer E, o zaman nasıl telaffuz edilir? Uzatılmış i, iki tane i yan yana. Ya da şapkalı i Türkçe'de. Uzatılmış i. Vierzehn gibi. Vier. Vier. Bunu biliyoruz zaten. V, V değil. V, F, V. Diğer e, alfabeyi öğrendiğimiz derste zaten bunları telaffuz etmiştik. Sesi çıkarmıştık. Harflerin tam çıkışını e, işlemiştik. Onu isterseniz tekrar dinleyebilirsiniz. E, kelimenin başında e, gelen S'ler yüzde yetmiş, yüzde seksen çoğunlukla diyelim e, Z olarak çıkartılır. O ses Z şeklinde çıkar. Sechzehn. İkisinin arasındaki fark. Ne demiştik? Türkçedeki gibi zwölf ya da zehn demiyoruz. Zwölf, zehn. Başta duran S'lerimiz ama sechs, sechzehn. Z şeklinde çıkıyor. Sechzehn, siebzehn. Burada yine I ardında E var. Yani ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Şapkalı I var. Siebzehn, siebzehn, achtzehn, achtzehn. Burada yine ne görüyoruz? C plus H Macht ein hmm, ähm, ein dickes H, yani böyle çok dolgun bir H diyelim biz ona. Ona ne diyelim biz? Bir çizgi koyalım üzerine. Bastıralım. Çok belirgin bir H. Achtzehn. Ich deki gibi ben. Bende de ich diyoruz. Orada da C H var. Achtzehn. Achtzehn. Buna bakalım. Neunzehn. Neunzehn. Neun. Burada yine ne görüyoruz? E U ile birleştiğinde ne çıkmalı ağzımızdan? Oy. E artı I de I'dı. E artı U da oy. Neun. Oy. Neun. Neunzehn. yirmide tekrar dikkat etmemiz nokta sadece bu e, Z'ler. Z. Zwanzig. Zwanzig değil. Zwanzig. Zwanzig. Ve son olarak bu e, onlar basamağımız altı pembe çizdiğim e, kelime zehn. On. Zehn. On. Ne var orada? Yazılıyor fakat okunmayan bir harfimiz var. O da nedir? Önünde bir harfle, harf var, ardında bir harf var. Tek başına yazılıyor. Ve bu genelde uzatır. Önündeki harfe destekçi olur. Şapka yapıyorum sadece. Önündeki harf nokta nokta ne ise onu destekler. Uzun çıkmasını sağlar. Zehn kendisi hiç duyulmaz. Fakat önündeki e, harf nedir? E. E'yi uzun çıkmasını e, yardımcı olur, sağlamış olur. Zehn. Zehn. So, ich wiederhole, tekrar ediyorum. Elf, elf, Zwölf, zwölf, dreizehn, dreizehn, vierzehn, vierzehn, fünfzehn, fünfzehn, sechzehn, sechzehn, siebzehn, siebzehn, achtzehn, achtzehn, neunzehn, neunzehn und zwanzig, zwanzig. So, danke schön für deine Aufmerksamkeit. Dikkat edin, dikkatin için çok teşekkür ederim. Ähm, mach's gut, kendine iyi bak. Tschüss, görüşmek üzere.